Hay hak! Ah ah! Şu dört köşe meydane gelse bir arkadaşım da, eli düzgün, yüzü düzgün, sözü tatlı.
Hoş geldin keçi suratlı.
Geliverse şu dört köşe meydane, o söylese ben dinlesem, ben söylesem o dinlese. Ekranlarında bizi izleyen dostlarımız da mutlu olsa, gülseler, eğlenseler. Gelse şu çeşmi siyahım, handeler peyda olur.
Hacivat hayırdır yahu? Ezan mı okuyorsun?
Yar bana bir eğlence medet.
Allah versin, Allah versin. Hadi başka kapıya.
Yar bana bir eğlence medet.
Hacı Cavcav aşağı gelirsen gösteririm sana eğlenceyi.
Yar bana bir eğlence medet.
Dur dur geliyorum ben şimdi.
Yar bana bir eğlence medet.
Al sana eğlence, al sana.
Ya Allah!
Al bakalım.
Karagöz'üm ne yaptın? Niye vuruyorsun?
Elinin körünü yaklaşık ayağının körünü yapayım.
Yahu yazıktır! Yazık!
Dur ben sana bir de kafamın körünü yapayım.
Ya Karagöz'üm, akşam şeriflerin hayır olsun diyeceğim, sana iltifat edeceğim ama sen gelip vuruyorsun. Ayıptır, yazıktır.
Ee, bu lafları söyleyen de senin gibi kazık oğlu kazıktı.
Aman Karagöz'üm, senin ağzından çıkanı hiç kulağın duymuyor.
Öyle mi?
Öyle tabii ki. Biraz laflarına dikkat etsen, biraz kibar olsan, ne güzel şu dört köşe meydanda seninle muhabbet etsek, eğlensek, eğlendirsek.
Am musibet adam. Her gece gelirsin, çekil şuradan. Kapının önünde hay bana pancar, hay bana pancar. Bağırınıp bağırınıp durursun. Hiçbir günde sormazsın yahu halin nedir, durumun nedir, bir sıkıntın var mı, bir ihtiyacın var mı? He? Keçi suratlı.
Hayrola Karagöz'üm, ne oldu?
Yahu sorma Hacivat, sorma. Sorma, sorma.
İyi sormayayım o zaman.
Ya saçmalama sorsana.
E soruyorum, sorma diyorsun, ben daha ne yapayım?
Oh, oh, Bizim karıyla kavga ettik.
Eyvah eyvah.
Kavga ettik, çok fena kavga ettik. O kaptı eline böyle aldı oklavayı, kovalamaya başladı beni.
Aman aman hemen kaçsaydın Karagöz'üm.
Ben de kaçtım zaten.
İyi yapmışsın.
Sebebi ne merak ettin mi?
E soracağım, sebebi ne ki?
Sana ne, o bizim özelimiz, terbiyesiz.
Eyvah! Yahu sen sor demedin mi?
Yahu latif ettim. He, karşı evin efendisi hanımına bir sürü kıyafetler, esnaflar, böyle bindallılar alıyormuş da ben ona yılda bir takımı bile çok görüyormuşum. Bak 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 bak.
E bir tavuk alsaydın ona.
Yahu neden?
E sen böyle bak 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 deyince belki de tavuk aklına gelmiştir.
Benim asabımı bozma.
Mutlu ederdin onu.
Afanak!
Ey, ah!
Terbiyesiz, benimle dalga mı geçiyorsun?
Hayır canım, olur mu öyle şey?
Yahu adam bir sürü parası var. Hanımına kıyafetler alıyor. Ama benim cep delik, cep gendelik, kevgir misin be kardeşlik?
E Karagöz'üm senin işin yok mudur?
E yok ya.
E yoksa tabii kadın haklıdır o zaman.
Demek karıyı haklı görüyorsun ha.
E işin yok, gücün yok, eve para getirmezsin. Kadın ne yapsın?
E geçen de bir iş bulduk.
E
Davulculuk yaptık.
davulculuk yaptık. İyi de bahşiş kazandık Karagöz'üm.
Eee tabii.
İyiydi, iyiydi.
Ortağım da beni kazıkladı, paraları arakladı, kaçtı. Bir bakalım kimdi?
Vay ahlaksız nasıl?
Aa vay ahlaksız ya sensin.
Yahu bana niye vuruyorsun?
Ya yapan sensin, kime vurayım?
Ben miydim?
Elbette.
E unutmuşum Karagöz'üm.
Sensiz, al bu da benden bedava.
Allah! Yahu Karagöz'üm unutmuşum. Yani sana verecektim ben bahşişini de sen o sırada kayboldun.
Öyle mi diyorsun?
Sen o zaman gitmemiş miydin?
Sen değil miydin orada beni yalnız bırakan?
Orasını karıştırma, seni yalnız...
Sen değil miydin?
Sen davul çalmayı seviyordun ya.
Değil miydin?
Bendim.
Heh, şöyle kabul et. Şimdi ne yapacağım ben? Oo.
Hayırdır Karagöz'üm, niye ağlarsın?
E karıyla kavgalık dedik ya.
E tamam bunu söyledin de sonra tekrar ağlamaya başladın. Hayırdır, başka bir derdin mi var?
Var. Siyah tüyüm ağrıyor.
Siyah mü? E o zaman bir hekime görünsene.
Ee, kime?
Hekime görün.
Yahu benim davalık bir işim yok ki hakime görüneyim.
Hakim değil efendim, hekim dedim, hekim.
Kim kim kim?
Hekim, hekim, doktor yani.
He.
Evet.
Ne yapıyormuş ki o?
Doktor seni tedavi eder.
Nasıl? Dokunarak mı?
Orana burana bakar.
Böyle mi?
Oynama, oy, oynama.
Böyle mi?
Karagöz'üm yapma Karagöz'üm.
Böyle mi dokunuyor?
Ama sen dinlemiyorsun ki.
E anlat dinleyeyim.
Hekim seni tedavi eder.
He.
Oranı buranı mıncıklar.
Oynama.
Sırtına vurur.
He.
Sen hasta mısın değil misin onu anlar.
Bunu bedava mı yapar?
Ee, sigortan varsa bedava yapar.
Ben de sigortamı bıraktın, hepsini attırttın.
Allah! Yahu Karagöz'üm bırak sigortayı şimdi.
Ben çıkartmadım ki, sen çıkarttın.
Ya bir şeyi de anlatabilsem sana. Karagöz'üm, sen bir doktora git, tedavi ol.
He. He.
Eğer hastaysan o sana zaten reçete yazacaktır.
Peçete mi yazacaktır? Şarkımı istiyor adam benden.
Senden niye şarkı istesin Karagöz'üm?
Sesin çok güzel ya. Bas bariton.
Nerito?
Bas bariton.
Bir tane söyle o zaman Karagöz'üm.
Anna.
Eyvah eyvah, bu bizim Sakar'ın eşeğinin sesine benzedi be Karagöz'üm.
Ben size bak terbiyesiz.
Ey, iyi de Karagöz'üm, sen ne bilirsin şarkı söylemeyi?
İyi, davul çalarken iyiydi.
O davul çalmak.
Benim müzik kulağım çok iyidir.
Belli belli.
Ya.
Şimdi bırak sigortayı, hastaneye gittin geldin.
Ne gittim hastaneye.
Sonra sana bir reçete yazdı mı?
Evet, bir peçete yazdı.
Peçete değil, yani sana bir ilaç yazacak. O ilaçla tedavi olacaksın.
Öyle mi?
Evet.
Anladım.
Heh, anladın.
Evet. Peki bu ilaca para vermeyecek.
Sigortan varsa vermeyeceksin.
Sen taktın sigortaya. Ben de sigorta kalmadı diyorum. Hepsini attırttın.
O zaman para vereceksin tabii ki.
Ama bende para yok.
O zaman sana bir iş bulmak lazım.
Hadi bul.
Nereden bulayım sana iş?
Şuradan bul.
Burada bir iş yok.
Şuradan bul.
Yahu Karagöz'üm, sen bana derdini anlatıyordun.
Şundan bul. İstanbul.
İstanbul?
Ha.
E zaten İstanbul'dayız. Sen ne diyorsun Karagöz'üm?
İşi İstanbul'dan bul.
Yahu işsizlik senin iyice kafana vurmuş. Sen işsizlikten ne diyeceğini de şaşırmışsın.
Öyle mi? Ne diyeyim?
Ne diyorsun? Hoş geldin, sefalar getirdin de bana.
İyi, hoş geldin, vefalar getirdin.
Heh, şimdi anlat bakalım derdin nedir? Hanımdan kaçtın. Ee, nereye kaçtın?
Ee, dama kaçtım.
Damda ne işin var be adam?
Kedilerle oynuyorum.
Yahu kediyle niye oynuyorsun ki?
Timsahlarla oynuyorum.
Timsah mı?
Tabii.
Timsahın orada ne işi var?
Bilmece de öyle diyor ya.
Yahu Karagöz'üm.
Damda gezer miyavlar, bil bakalım nedir?
Kedi.
Hayır timsah.
Yahu öyle bilmece mi olur?
Olur.
Yahu sen bırak timsahı da, kediyi de, eşeği de, başka hayvanları da.
İyi o zaman sen dur beni dinle.
Heh. Dinliyorum.
Böyle hanımla kavga ettik.
Ettin.
Canım çok sıkıldı.
Oh vah vah vah. Ne yaptın?
Gittim kahveye.
Ne yaptın? İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
İyi yaptım, iyi yaptım. Şöyle koyu bir kahve söyledim. İçmeye başladım.
Oh oh.
E sadece tek başına mı içtin Karagöz'üm?
Yok, bir de yanımda ben ve kendim vardı.
Yahu bana da söylesene bir kahve, karşılıklı içelim seninle.
Tamam da kahvede sen yoktu ki.
E çağrı verseydin.
Ben kahveyi hemen
Oh oh!
bitirdim.
Seni pinti herif seni. Bitirdin, iyi yaptın. Ee?
Ama öyle bir rehavet çöktü üstüme.
Sonra?
Elim ayağım kesiliverdi birden.
Yoksa orada bayıldın mı Karagöz'üm?
Hayır.
Ne yaptın?
Ya dedim en iyisi hamama gideyim, hamama.
Oh oh, iyi gelir hamam, rahatlarsın.
Gittim hamama. Soyundum, döküldüm. Hamama girdim kurnaya. Oh, su dökülmeye başladım.
Oh oh. Sıcaktır da orası.
Derken iki tane tellak ipekten peştemal girmiş bir adama kollarından yardım ediyorlar. Getirdiler. Taşa yatırdılar. Altına bir havlu serdiler, üstüne bir havlu serdiler. Adam sandviçe benzedi.
E göbek taşıdır canım, terlesin diye yatırmışlardır.
İşte alttan da pişiyor adam. Sanki ekmek arası köfte.
Oh oh, güzel olur o. Yumuşacık yumuşacık.
Adam ilk başlarda öyle keyifli keyifli yayıldı, yayıldı, yayıldı.
Oh oh.
Sanırsın ki jöle.
Ee?
Sonra kaymaya başladı.
Kaymaya mı başladı?
Evet, oradan kaydı kaydı kaydı. Küt bir düştü.
Eyvah, kaldırsaydın adamı.
Hemen gittim yanına.
Sonra?
Baktım ki vurdum böyle, tokatladım.
Ee?
Adam ayılmıyor.
Ayılmıyor mu?
Ayılmıyor. Aa!
Vah vah, ne e?
Aa ne göreyim.
Ne gördün?
Adam aynı ben.
Aynı sen mi?
Aynı ben.
E insanlar çift yaratılmıştır Karagöz'üm. E normaldir.
Şimdi baktım adamı ayıltamıyorum.
E
Adamı götürdüm benim olduğum kurnaya bıraktım. Üstündeki peştemali aldım, kendi belime sardım.
ayıptır Karagöz'üm, adamı peştemalını niye çıkartıyorsun? Kaldı ortada, yazık değil mi?
Kendi peştemalimi de ona sardım.
Heh, onu iyi yapmışsın.
Püripak paketledim oraya.
Paketledin mi?
Yani paketli halde koydum, kaldı hele.
İyi, bari kargoya da verseydin de adrese postalansaydı.
Para yok diyorum, kargoya bir şey veremiyorum.
E karşı taraf ödemeli yapsaydın.
Uyanık, ben biliyor muyum senin hilelerini?
Ha.
Kaybol şuradan. Derken ben gittim göbek taşına yattım böyle.
Oh oh!
Ben de yayıldım jöle gibi.
Oh oh!
Yayıldıkça yayıldım, yayıldıkça yayıldım.
Sonra?
Bir tane tellak geldi.
Tellak mı?
Evet.
Ee, tabii keseleyecek seni.
E keseleyecek.
Keseledi mi?
Çünkü o adam gibiyim ya.
Hı.
O yüzden
Oo, özel muamele görüyorsun yani.
efendim dedi.
İyi de şeyi soracağım. Hamamcılar seni tanımıyor mu?
Yahu nereden tanıyacak? Aynıyım diyorum, çok benziyorum diyorum.
O kadar benziyorsun yani.
Tabii.
Ee?
Efendim dedi, keseleyim mi dedi, bir masaj yapayım mı? Hiç sesimi çıkartmadım, kafamda evet yaptım böyle.
Güzel, güzel. Ee, sonra?
Adam beni böyle bir keseledi, bir keseledi, bir.
Oh, oh, ne kir kalmıştır.
Sonra da yoğurdu da yoğurdu, kolumu aldı kıvırdı, bacağımı aldı çevirdi.
Oh, oh, bütün kemiklerin yerinden oynamıştır artık.
Oo çattırı çuttur, çattırı çuttur, hop bidi hop bidi hop bidi. Nasıl iyi geldi. Sanki ömrüm boyunca hiç yıkanmamışım.
Oh, oh, iyi.
Benim
Ömürlük olmuştur Karagöz'üm.
derimden bir kir çıktı, üç çuval.
Üç çuval mı? İyi, kaç yıldır yıkanmıyorsun.
Daha geçen hafta yıkandım canım ama öyle keselenmemiştim hiç.
İyi, iyi. Bir bahaneyle yıkanmış oldun canım.
Öyle, öyle güzeldi ki.
Hı.
Sonra iki tane tellak geldi girdi koluma.
Yoksa tanıdılar mı seni?
Hayır.
Ya?
Beyefendi sizi buradan özel odaya alalım dediler.
Özel odama aman girme Karagöz'üm özel odaya.
Korkma yahu girme.
Yok yok girme orada fenalık yaparlar.
Bre, predensiz gel buraya.
Yahu dur Karagöz'üm sokma beni, ben girmem o odaya.
Gel gel odaya gel.
Yahu girmem girmem dedim sana.
Yahu öyle oda değil, hamamın odası.
Hamamın mı?
Tabii.
Öyle desene Karagöz'üm. Beni de korkuttun.
Hamamda beni o özel odaya oturttular.
Hı.
Efendim dediler, bir arzunuz var mı? Nargile getirelim mi?
Oh oh.
Lokum getirelim mi?
Ah Karagöz'üm, darıldım ben sana şimdi.
Ha? Neden?
Ee, lokum geliyor. Nargile geliyor.
Ee,
Üstüne kim bilir neler neler gelecek.
oh oh oh.
Hiç mi demedin benim dostum, arkadaşım, güzel canım, cananım, Hacivat'ım da gelse, şuraya serilse, beraber.
Ben de onu bir ezsem böyle.
Yahu Karagöz'üm, ben ne diyorum, sen ne diyorsun?
Yahu asıl ben ne diyorum, sen ne diyorsun? Senin kara gözün mü orada olan?
Niye ki? Kim ki?
Oradaki zengin adam. Yani beni öyle sanıyorlar.
Ha. Seni öyle sanıyorlar, tamam.
Ben tabii ki kuruldum böyle özel odaya. Nargilem geldi. Oh bir taraftan çaylar, kahveler, lokumlar, şekerler, şerbetler.
Oh oh! Oh oh!
Yedim de yedim, içtim de içtim, yedim de yedim, içtim de içtim.
İçseydin. Ee?
Sonra adamın kıyafetlerini bir giydim, tam bana oldu.
Oldu.
Tabii.
O bedende uydu yani.
E, şalvarını da çektim.
Oh!
Elimi kesesine bir attım.
Aman çekseydin elini.
Eyvah, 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 Eyvah!
Ne oldu, yoksa akrep mi var cebinde?
Senin cebinde akrep var.
Yahu orasını karıştırma.
Onun kesesi ağzına kadar para dolu.
Oh oh!
Şıngır da mıngır, şıngır da mıngır, gümüş sikkeler, altın sikkeler, gümüş sikkeler, altın sikkeler.
Karagözüm. Oh!
Bu paraları kim silkeler? Elbette Karagöz.
E bir de Hacivat silkeler canım, tek başına silkelenir mi o?
Vallahi çok güzel de silkeledim.
Sen mi?
Evet.
Tek başına mı?
Tella bol bol verdim. Beni oraya götürenlere bol bol verdim. Arabacıya bol bol verdim. Çaycıya verdim. Kahveciye verdim.
Oh oh!
Lokumcuya verdim. Oh.
Hacivat'a da versene.
Ah.
Hemen avucunun içi. Hemen avucunun içi. Bu ne demek oluyor Karagöz'üm?
Avcunu yalarsın.
Ben sana öyle mi yaptım?
O zaman gel benim avcumu yalarsın.
Hayır Karagöz'üm.
Ayağımı yala.
Karagöz'üm.
Sırtımı yala.
Yahu ne kadar edepsiz bir adamsın sen. Parayı görünce çok değiştin sen.
Sen lafı dinleyecek misin, dayak mı yiyeceksin?
Yahu dinliyorum ya, daha nasıl dinleyeyim?
Derken dışarıya çıktım. Son model bir fayton.
Oh oh!
Ben de dedim oh oh.
Önden çekişti mi o da?
Şimdi ben buradan alttan çekişli bir çakacağım sana ama.
Yahu önden çekiştiyse iyidir demek istedim.
Ya fayton zaten önden çekişlidir. Atları arkaya mı bağlayacaksın?
Tabii orada haklısın Karagöz'üm.
Allah Allah. Ben faytona bindim.
Bin bin.
Oturdum.
Oh oh.
Tıngır da mıngır, tıngır da mıngır nasıl güzel gidiyor.
Gider gider, o faytonlar iyi gider.
Ee, böyle yaylarda yumuşacık.
Oh oh, masaj gibi.
Hop. Sana oradan masaj yapılıyorsa bilmiyorum.
Niye yapılmaz mı oradan?
Oradan yapılmaz, bana beşik gibi geldi.
Ee, parayı görünce orası beşik gibi gelir tabii.
Ee, işte ondan sonra yine bir gevşedim derken fayton tıs diye duruverdi.
Durdu mu?
A B S'si varmış.
Nesi varmış?
A B sus.
Abesus da nedir Karagöz'üm?
A B bir sus!
E sustuk, seni dinliyoruz, daha ne konuşayım ki ben?
Faytonda var A B S, sende yok.
Yahu Karagöz'üm, ben susmuşum, ağzımı bile açmadan seni dinliyorum.
Yahu bir sus. Sen sus yahu.
Tamam.
Ondan sonra
Bir konuştum desen neyse, ama ben susuyorum, sen konuşuyorsun hala.
ya
Tamam. Konuş bakalım. Fayton durdu.
bir konağın önünde.
Konak.
Ben diyeyim bir kat, sen de iki kat ama aslen üç kat. Bir de tavan arası.
Tavan arası da mı var?
Tabii.
Çok yüksek canım, o kadar katı kim çıkacak?
Altta bir kat daha var.
Altta mı?
He.
Eyvah eyvah, çok yüksekmiş.
Emin kat. Emin kat.
Emin mi? Emin mi kalıyor orada?
Emin. Hayır. Çok emin, güvenli bir kat. Depremde oraya giriyorlar.
Ha, çok iyi düşünmüşler.
Onun bir altı daha var, mahzen.
Mahzen?
He.
Oh oh, oraya neler neler konulur. Şişe şişe ayranlar.
Mahzen demedim, mahzen dedim.
Mahzen işte, ayranları koyarsın oraya.
He. Mah! Mahzen girersin diye.
Ben mi?
Mahzen girersin diye.
O mahzeni bensiz bitirebilir misin?
Yahu gel dinle.
Heh.
Ben konaktan içeriye girdim.
Girdin.
Kapıda beni gördüler. Vay efendim, canım efendim, hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Ben sessiz sedasız girerken merdivenden iki tane bayan bağırdı. Ay efendim!
Oy.
Benim kadar güzel değildi tabii sesleri.
Tabii tabii efendim, tahmin etmez miyim?
Bende bir tebessüm oluştu.
Ee, e, sen onları görünce böyle bir rahatladın, hoşuna gitti tabii ki.
Öyle latifler, öyle şirinler, öyle güzeller.
Oh oh! Oh oh! Kaç kişiler?
İki kişiler.
İki mi?
Evet.
Ee, dört olsaydı daha iyiydi tabii ki.
Onlar merdivenden inmeye başladı. Tıngır da tıngır, mıngır da mıngır, tıngır da tıngır, mıngır da mıngır.
Ha.
Yanıma kadar geldiler.
Yanına ne kadar yanına geldiler.
Yanlarıma,
Ah Karagöz'üm, sen yok musun?
kollarıma girdiler.
Sen yok musun?
Biz tıngır da mıngır, mıngır da mıngır, tıngır da mıngır, mıngır da mıngır üst kata çıktık.
Oh oh! E.
Öbür taraftaki odanın kapısından asıl hanım bağırdı.
Hı.
Beyinizi rahatsız etmeyin kızlar.
Oh oh! Üç oldular yani.
Yalnız ikisi getirdi beni oraya paketledi bıraktı. Böyle tıngır da mıngır, mıngır da mıngır, tıngır da mıngır, mıngır da mıngır.
Oh oh, ne güzel. Evde hanım bekler, sen burada tıngırda mıngır, tıngırda mıngır.
Yahu orasını karıştırma.
Karıştırmıyorum zaten, sen hepten karıştırdın be Karagöz'üm.
Kapıdaki hanım beni içeriye aldı.
Ha, ee?
İçeride koskocaman bir yatak.
Oo!
Beni kolumdan tuttu yatağa götürdü.
Götürdüm.
Sana ne oluyor be çirkin?
Yahu davet ediyorsun işte, gidiyoruz.
Dinle, sen izle.
Dinliyorum.
Getirdi yatağa bıraktı.
Ee?
Şöyle bir uzandırdı.
Seni uzattı öylece yatağa. Oh oh!
Oo, ama yatak kuş tüyünden.
Sonra yumuşak.
Yumuşacık. Oh, oh, içine gömülüverdim.
Sonra
Sonra kadın geldi.
Hemen yanına mı kıvrıldı?
Hayır, gül şerbeti getir.
Seni çapkın Karagöz seni.
E adam dinlesene yahu.
Allah! E dinliyoruz ya, sen anlatıyorsun ben dinliyorum.
Bak, kadın bana gül şerbeti getirdi.
Ee,
Meğer adam hamam sefasından sonra gül şerbeti içermiş.
adam Ispartalı mıymış?
Bilmiyorum, sormadım.
Kesin Ispartalıdır o.
Yahu konuşmadım tanınmayayım diye.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Şerbeti içtim. Bir rehavet çöktü.
Hmm.
Şöyle bir kestirmişim. Derken bir gürültü, bir kikirdeşme.
Kikirdeşme mi?
Tabii bir tepsi kahvaltılık getirmişler.
Oh oh! Krallara layık, krallara.
Kaymağı mı dersin? Tereyağıydı, balıydı, oh reçeliydi. Krallara ait tabii.
Tabii reçeli oradan, tereyağı Trabzon'dan. Oh oh, keyif sende Karagöz'üm.
Ya ya.
Şerbetin Isparta'dan. Oh oh.
Getirdiler.
Getirdiler.
Ben daha hiç yataktan kalkmadan kucağıma yerleştirdiler. Ben onları bir güzel yedim. Yine bir ağırlık çöktü. Öyle bir içim geçmiş.
E, öğlen yemeğine de artık haluj gelir.
Derken yüzüme böyle ılık ılık, ılık ılık bir şeyler dökülüyor.
Allah Allah. Acaba sen yatarken seni yıkıyorlar mı?
Yok olur mu canım?
Ya nasıl ki?
Ben de düşündüm, böyle bir leylak kokusu geliyor.
Leylak mı? Vay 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 vay.
Ama
Leylaklarla yıkıyorlar seni Karagöz'üm.
yahu yıkamıyorlar.
Şu paranın gözü çıksın.
Yüzüme...
Ah Karagöz'üm, şu paranın gözü çıksın.
Ya konuşturtmayacak mısın beni?
Leylak Allah. Yahu dinliyoruz zaten.
Hep senin çenen çalışıyor.
Olur mu canım? Sen anlatıyorsun, ben dinliyorum.
Yolarım sakalını.
Söyle Karagöz'üm.
Böyle bir leylak.
Böyle mi?
Mis gibi kokuyor. Ama ılık ılık, normalde de leylaklar soğuk olur.
Oh oh. Yahu bunu kokuyla nasıl anlayabiliyorsun?
Sen...
Leylak'ın kokusunun sıcak veya soğuk olduğunu.
Ya leylak suyu dolapta bekletilir, soğuk olur.
Ha, o yüzüne gelince soğukluğunu anladın.
Fakat benim yüzüme gelen sıcak.
Allah Allah.
Çok ılık.
O zaman dışarıda bekletmişler Karagöz'üm.
Ya öyle zengin adama bu yapılır mı?
Ee, daha böyle iyi gelsin diye belki yapıyorlardır. Güneşte bekletip öyle üstüne döküyorlardır.
Sonradan anladım.
Anladın mı?
Tabii.
Ben de merak ettim şimdi, neymiş bu?
Köpek.
Köpek mi?
Evet.
Seni köpekle mi temizlediler?
Hayır.
Vah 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 vah! Şu paranın gözü çıksın. Köpekle hiç insan temizlenir mi? Iy, kötü kötü, çok kötü. Karagöz'üm yazık sana.
Yok ya Hacı Cavcav, meğer bir köpek gelmiş suratıma işemiyor mu?
Köpek mi?
Evet köpek.
Suratına mı?
Evet.
Eyvah eyvah, köpeğe tabi bağlamadılar bahçeye. Çıktı merdivenlerden, girdi odana, kaldırdı bacağını, ne varsa saldı yüzüne.
Yok, konakta değil kahvede.
Hey, kahveden koptu geldi, bağlamamışlar köpeği. Oradan seni nasıl buldu Karagöz'üm? Konağı buldu.
Yahu Hacı Cavcav!
Allah! Yahu ne oldu?
Ben kahvede kahve içerken o rehavet çöktü dedim ya.
İçerken? Evet demiştin.
Orada köşeye sızı vermişim.
Ee?
E kahvecinin köpeği de koparmış zinciri gelmiş foşurt.
Karagöz'üm, sen bir saattir bana bir rüyamı anlatıyorsun.
Aynen öyle.
Bunların hepsi rüyada mı oldu?
Evet, rüyada oldu.
Hay senin Allah iyiliğini versin be Karagöz'üm.
Hay senin Allah da belanı versin.
Allah! Yahu ne vurursun? Ayıptır, günahtır, kocaman adamsın. Yazık, yazık.
Ee, senin de gözüne girsin kazığı, al bakayım.
Ah, bak gene vuruyor ya Karagöz'üm, biraz insaf, biraz insaf.
Seni gidin muşmula suratlı adam seni. Kaçma, gel buraya, kaçma.
Kaçarım ben.
Böyle şeyler hiç gerçek olur mu? Gerçek olsa da beni bulur mu? Yahu sen gidersin de beni burayı bağlamazlar. Ben de giderim, seni oralarda bulurum.